Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle iki tane lahanamız var. Çok çoklu sarıp birazını buzluğa koyacağım. Birazını akşama pişirip yiyecek arkadaşlar. Şimdi burada suyumuz kaynıyor. Parçalara ayırdım. Şöyle bir tanesini dörde ayırdım. Şöyle lahanalarımız haşlanmaya başladı arkadaşlar. Lahana gerçekten çok güzelmiş. Bakın. Paket gibi yumuşacık. Burada öbürlerini haşlıyorum. Burada hemen soğanımızı, bir yandan da iç harcımızı hazırlıyorum. 4 adet iri soğanımızı doğradık çünkü lahanamız çok, iç harcımızı da çok yapacağımız için soğanı bol kullandık. Soğanlarım şöyle pembeleşti. Rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Kırmızı soğan kullandık. Ondan şöyle salçamı da göstereyim. 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı da biber salçamız var. İç harcımız bol olduğu için çok çok koyduk salçamızı. Lahanamız bitmek üzere, bir parça kaldı haşlanması için. Onu hemen haşlayalım. Ben o arada boş durmayıp hemen iç harcımı da hazırlayayım istedim. Sümeyye de bana sağ olsun yardım ediyor. Salçamızın kokusu bir çıksın, ondan sonra baharatlarımı atacağım. Şöyle hemen pirincimizi dökelim. Burada baharatlarımız var. Nane, pul biber. Ondan sonra karabiber, isot.
Isot.
Isot değil kız. Isot muydu?
Isot değildi o, pardon.
<laughs>
Neydi şu bordo olan?
Soğan salata yapıyor ya, koyuyor.
Sumak, sumak.
Sumak, sumak ana.
Pardon, isot ne alaka değil mi?
He, isot değildi. Bir dedim şaşırdık.
Burada da diğerini haşlıyoruz. Son kaldı bu. Bayağı bir çok oldu.
Buzluğa atacağım, onun için çok yaptım. Şimdi bunlar güzelce birbirine bir yedirim arkadaşlar. Şöyle pirinçlerimizi güzelce kavurduk. Bir su bardağı da su döktük. Burada da bir tutam maydanozumuzu doğradım. İçine aroma versin. Bunu da güzelce karıştıralım.
Şöyle arkadaşlar tenceremin altına küçüklerinden koydum. Hemen tenceremizi kenara alalım. Sümeyye sarmaya başlayacak. Şöyle üstünde kapatayım. <laughs> Ama gerçekten lahanalar acayip güzel. İstediğimiz gibi sararık.
Evet.
İncecik çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Tam sarmalıkmış. Bazı şeyler pazarcılar kandırıyor biliyor musun?
İyi diye mi?
İyi değil. Sarma diye bir alıyor. O da şey çıkıyor.
Hmm.
Turşuluk çıkıyor.
He.
Hiç şey etmiyor. Haşlarken kıtır kıtır kırılıyor.
Hani bu iyi mi?
Bu çok güzel.
Az mı?
O azıcık az koy. Neyse o öyle olsun. Şey, almana gerek yok.
Daha mı az koyayım?
Hı, az koy. Pirinçler şişiyor ya. Bak bu aynı şey gibi olur. Lahanalar güzel ya. Ha, diyemedim de.
Yaprak sarması mı?
Yaprak sarması gibi olur. Bakın arkadaşlar ben de pek güzel sararım. Övünmek gibi olmasın. Vallahi ince ince kalem gibi. Ha, Sümeyye de güzel sardı.
Yaprak güzel ya o yüzden. <laughs> Bence.
Bu zaten aynı standart olmaz.
<clears throat>
O kopartıyor ya.
Hı hı.
Uzunlu kısalı fark etmez. Ama lahanası çok güzel. Biz bunu dediğim gibi birazını saracak şimdi. Pişireceğim hemen ilk tenceremizi. İkinci tenceremizde buzluğa atacağım arkadaşlar. O da canımız istediğinde hiç bozulma olmuyor. Pirinçler hiç kırılmıyor. Aynı ilk yaptığımız gibi çok güzel oluyor. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Şöyle gözüküyor benim sardığım.
Şu ortasını aldım.
Al o sertlerini al.
Hı hı.
Ha, mesela şunlara az bir şey turşu suyum var. Şu kalın olan yerleri israf etmiyor arkadaşlar.
Hı. İçine mi atacağım?
Ha, turşumuzun suyunun içine atıyorum. Bu da dönüyor. Haşlanmış olduğu için.
Lahana turşuları da yeni mi yapılıyor? Lahana çıkalı bayağı oldu mu?
Lahana oldu canım. Şeyin doğrama turşusunun içine koyabiliyorsun ya.
Değil mi? Hmm.
Ben bu sefer doğrama turşusu da yapmadım. Turşum çok. Kenardakileri de şöyle altına koyalım. Şey olanları.
Nasıl sahte hesap açılmış ama anne?
Aynen ya, benim adıma şey açılmış arkadaşlar. Benim adıma değil daha doğrusu başka birinin adına
YouTube'daki videoları paylaşıyor alıp.
TikTok'tan açılmış. Benim de bir akrabam var Fransa'da kalan. O görmüş akşam bana mesaj attı. Gül abla bunlar senin şeyin değil mi videolarında, ama sadece benim videolarım yok. Şeyinde var. Birkaç tane takip ettiğim YouTuber'larda da var. Hatta Halime'nin mutfağı var. Benim arkadaşım, ondan biz telefonda da konuşuyor. Onun videoları da var. Ondan sonra baktık şok olduk.
Emeksiz şeysiz paylaşıyor paylaşıyor.
He. Bu ara biz de ettik TikTok'ta paylaşılıyorsa Nazik benim adım akşam hemen TikTok açmış. Aynı Gül'ün ev hayatı değil. G, L, N değil.
Hı hı.
Gül değil de.
Böyle açmış. Takip etmek isteyen takipçilerim olursa buyursun gelsin. Ben zaten farklı bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Aynı bu yaptıklarımı
Yemek. Yemek kanalı gibi o da.
oraya da atacağım bakalım. Tabii yapabilirsin.
Niye yapamıyorum?
Ne bileyim. Ben pek şey demiyorum. Sadece YouTube
Orada daha kolay. Hazır videolar oraya atacağım. Kendi videolarını.
anca çekiyor.
Kaydettiğim videoları hızlandıracağım.
Değil mi?
Tabii.
Hemen şu tenceremiz yanımızda, hiç bekletmeden dolduralım. Akşam yemeğimiz nasıl çabuk hazır oldu, gördün mü? Sümeyye olmasaydı ben bu kadar pratik yapamazdım. Sağ olsun.
Ben ne yaptım ki?
Ana olsun. Ben bir şey yaparken arkamda olmuyor temiz, o da bir iş.
Evet.
Bunu da benim eşim çok seviyor arkadaşlar. Ben pek sevmem lahanayı. Çiğ tüketmesini daha çok seviyor. Aha da kenarına yedim. Anam bir iki tane de sinek girmiş yine eve. Camları kapıları açmaya gelmiyor. Şimdi havalar soğuduğu için camı açık açık görüldüler, kokuşuyorlar.
Bu çok güzel oldu.
<laughs> O kenarın incesi bak.
İncecik. Evet.
Şu tırtıllı. Bunu da yemesi çok güzel olur.
Şeye benzedi anne, sana şey göndermişler ya. Fıstık.
Ha.
Antep fıstığını böyle sarmışlar.
Aynen.
Tatlı yapmışlar ama çok güzel olmuş o da.
Esas ona benzemiş yeşilini falan.
Bunu böleyim mi?
Babam da bunun içine böl böl büyük.
Büyük değil mi?
Eşim de bunun içine az koyup lahanasının çok olmasını istiyor. Öyle daha lezzetli oluyor diyor ama ben orta kare koymaya bakıyorum. Bak şunu şu kenardaki damar sert. Şunu.
Kıyma da koyabilirdik içine.
Bükerken yok, ben mahsus kıyma koymadım. Böyle daha güzel. Ben kıymayı şeyleri de sevmiyorum iç harçlarında neyse.
Buna koyuyorlar ya. Yakışıyor buna bence.
Ya kemik de koyabilirsin altına.
Şeyi sevmiyorum da.
Kaburga kemiği de koyabilirdik aslında altına Sümeyye. Güzel olurdu biliyor musun?
Evet.
Vardı kemik.
Evet. Biz tam gaz sarmaya devam.
Aynen.
Hani bunu böleyim mi? Büyük mü yapayım? <laughs> Bunu babama yapayım ben.
He, baban sever büyük. Ne yap bir şey yok.
Kim yaptı derse zaten bunu sorar kim yaptı diye kesin.
<laughs> Sen dedi benim eserim. Babam ben yaptım de. Çok büyükleri bölelim, çok normalleri de bölmeyelim. O zaman pek küçük oluyor.
Evet.
Şöyle yağsıyla karıştırıyorum. Yağsı altına çöküyor çünkü.
Evet arkadaşlar, bu babama.
Anam dürüm gibi oldu. <laughs> Herhalde bir tane de öyleyse doyar ikisine.
Şunu. Aynen. Aslında böyle böyle saracağım. Uğraşmayacağım. <laughs> Bak, bir yeri kapladı, gördün mü anne?
Leyla yengem böyle sarar koca koca düdüklünün içine vallahi.
Düdüklü de patlamıyor mu ya? Sarmayı da orada şey yapıyorlar, pişiriyorlar.
Yar kız hayırda yapıyorlar pişirirken.
Ebemgil.
Altını yüksek açmazsa orta ateşte.
Hmm. Arkadaşlar burada hava çok soğuk. Kazakları çıkardık, kombileri yaktık.
Daha ben yakmadım.
Ben yaktım dün.
Sümeyye çocuklar küçük olduğu için bizim ev sıcak ana.
Benim alt komşum da yaktı.
O da mı yaktı?
Hı hı. Onda birinci kat ya.
Bizim altta yanıyor orada. Yeni doğum yaptı ya.
Evet, çocuklu olanlar yakıyor.
Şey, he, şeyin çamaşır sererken tele kombisinden şey geliyor, buhar geliyor oraya.
Hı. Yo, o sıcak suyu açınca da geliyor ki.
Ne mi?
Hı.
Ha, gerçi geliyor esas.
Evet, sıcak su da geliyor.
Ben de sadece hemen şeye bağladım bak. Kombi yaktılar diye. Şu yeşilleri de ben seviyorum. Çok seviyorum biliyor musun yerkene? Renkli ya. İçine yeşilleri seçerim.
Tat farkı olmaz herhalde değil mi?
Yo yo. Sadece tat değil, renk farkı oluyor. <laughs> Yeşil oluyor. Şu kenarında hafiften şey gibi.
Uykum geldi.
Senin mi?
Hı.
Soğuktan sıcağa geldin ya. Onda.
Nazik akşam rahat rahat yiyebilirsin canım. Sarıyoruz.
<laughs> Nazik işte daha gelmedi. Böyle işte. Yalan dünyanın koşturmacası.
Evet.
Sarmalık ya da turşuluk mu diye sorun arkadaşlar. Satan abiler daha iyisini biliyor. Artık ben bu abiyi eğer her kendi şeysini satın mı alıp satıyor bilmiyorum. Artık ben her pazar bundan alırım almak istediğimde. Her pazar almazdık da. Sarmak istediğimizde.
Her pazar.
He. Şey bir de dolaba da atacağım ya.
Hmm.
Sürekli sarmayayım diye.
Evet.
Haşla. Ondan sonra iç yap.
Ben de şeyi seviyorum. Diğer dolmayı.
Yaprak, bağ yaprağı mı?
Ne?
He, o da iyi olur. Bu da düğünlerimizin şeysi.
Bu mu?
O.
Ha o evet.
He. Bu da çok sağlıklı işte. Lif oranı yüksek. Kalem gibi ince ince. Sarıyor vallahi. Ben şimdi arkadaşlar bunu hemen tencereme salçalı suyunu hazırlayıp ondan sonra koyacağım. O pişene kadar öbürünü saracak. Onu da poşetlere koyup hemen bu şekilde buzluğuma kaldıracağım.
Çıkarıp pişireceğim.
Çıkarıp tencereye diziyorum. Güzel oluyor. Hazır yemek oluyor yani.
Evet.
Bir misafirine geldiğinde değişik yemeğin yanına yapmak istersen yine çıkartıp hemen hazırca çıkartıp pişiriyor.
Evet arkadaşlar.
Hemen onları da dizelim.
Şunları da güzel yaptıklarımızı en üste koyduk. İnce ince olanları annem koysun, ben de çekeyim.
Şöyle yapalım.
Annem şekilli yapıyor.
Şekilli değil de hepsini alsın.
İnşallah sığar hepsi.
Sığar sığar. Ben onu her türlü sığdırırım. Şöyle uzunluğu kısalım. Kaç sıra olur?
Aha.
Dördüncü sıramız değil mi?
Evet. Aha anne.
Ne?
Yetmeyecek.
Olsun, biraz daha sarar. Yaprak çok. Lahana çok.
Şu kısayı şuraya koysaydık.
Nereye?
Bir 3-5 tane daha saralım. Evet arkadaşlar, son sıramızı da koyduk. Güzel bir yemek oldu. Annemgile afiyet olsun. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi biz sardık. Demin Sümeyye konuşmasını yaptı ama şimdi ocağıma koyduğumda üzerine salçalı su yapacaktım. Yapmayacağım. İçinin salçası güzel olmuş. Şöyle zeytinyağımız var.
Annem onu zeytinyağlı yapacak.
Zeytinyağımızı üzerine döktüm. Aynen şöyle suyumuzu dökelim. İç harcımızın tuzu güzel. Üzerine hafiften biraz da tuz atacağım. Şöyle tuzumuzu da atalım. Üzerine ekledik. Kaynadıkça o içine alacak. Yeterli. Ağzını kapatıp ocağımızın altını açtık. Pişmesi için bir yarım saat bekleyecek. Şöyle gayet güzel pişti.
Buharı üstünde.
Ha. Hemen servis tabağımıza alalım.
Geliyorum annem.
Şöyle servis tabağımıza aldık. Bir tanesini kenara alıp şöyle piştiğini gösterelim arkadaşlar. Bakın lokum gibi. Hiç dağılmadan gayet güzel pişti. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.